Değerli arkadaşlarım, şimdi yavaş yavaş savaşın sonuna geliyoruz, tamam mı? Sorumuzu soralım. Müttefik devletler tarafından, yani Amerika, İngiltere grubu tarafından toplanan Yalta Konferansı'nın özelliğine, Yalta Kırım'da. Niye böyle bir konferans topluyorlar? Bakın şimdi, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru gelecekteki barışın esaslarını saptamak. Almanya'nın durumu kötü biliyorsunuz. Tarih 1945. İtalya gitmiş. Almanya gitmek üzere ama hala Pasifik'te savaş devam ediyor. Japonya'nın durumu da iyi değil bu arada. Gelecekteki barışın esaslarını saptamak amacıyla Roosevelt ABD, Churchill İngiltere, Stalin Rusya arasında Şubat 1945'te Yalta Konferansı yapılıyor. Üç devlet bir araya geliyor. Yani aslında İkinci Dünya Savaşı'nı bitirecek antlaşmaların maddelerini belirleyecekler. Tamam mı arkadaşlar? Yapılan görüşmelerde Almanya'nın 4 işgal bölgesine ayrılması kararı alınıyor. 4 müttefik devlet işgal bölgesine ayıracak diyor. Kim bunlar? İngiltere, Fransa, Amerika ve Rusya olacak arkadaşlar. Almanya'nın askeri ve endüstriyel kapasitesinin yok edilmesi kararı alınıyor. Bak ne kadar acımasızca. Savaş suçlarının yargılanmasına Nürnberg mahkemeleri olacak bu, göreceğiz ileride. Savaş suçlarının yargılanmasına Polonya'nın yeniden kurulup Polonya'da özgür bir seçim yapılmasına karar veriliyor. Boğazlar konusunda Sovyet Rusya'nın lehine değişiklik yapılması karar alınıyor. İşte SSCB arkadaşlar artık Boğazlardan üs istemeye başladı. Bu Türkiye'yi rahatsız edecek, tamam mı? Ciddi rahatsızlık bu. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Rusya nerede üs istedi? Yalta'da. Birleşmiş Milletler'de Güvenlik Konseyi'ne üye olanların veto hakkı olması kabul edildi. Kim bu veto hakkı? Kimlerin veto hakkı olacak? İngiltere, Fransa, ABD, İngiltere, Fransa, ABD, Rusya ve Çin. Bunların dünya 5'ten büyüktür. Böyle gelecek. Bunların 5 tanesinin Güvenlik Konseyi'nde veto hakkı olması kararı alınıyor. Çünkü burada Birleşmiş Milletler kurulsun artık diyorlar. Tamam mı? Kurulurken de bu beşimizin de veto hakkı olsun diyorlar. Kim? İngiltere, Fransa, ABD, Rusya ve Çin. Çok ilginç. 1 Mart 1945'e kadar mihver devletlere, kim bunlar? Almanya ve Japonya, zaten İtalya gitti. Mihver devletlere savaş ilan eden devletlerin Birleşmiş Milletler'e kabul edilmesi kararı alınıyor. İşte bu yüzden de Türkiye Yalta gereği Almanya ve Japonya savaşı ilan edecek. Tamam mı arkadaşlar? İtalya yok, İtalya gitmiş dedik. Şimdi bir soru daha soralım kendimize. Müttefik devletler arasındaki ittifakın sonunu hazırlayan olay ne? Yalta işte. Nasıl yani hocam Yalta? Bakın şimdi. Ne oldu? Rusya Boğazlardan üs istedi. Rusya Almanya'yı 4 işgal bölgesine ayırdı ve Doğu'yu aldı. Aslan payını Rusya aldı. O zaman Rusya'nın bir emeli var. İngiltere bunu hissediyor. Winston Churchill hissediyor. Ne? Sosyalizmi yaymak. O yüzden o Winston Churchill burada diyecek ki anılarını anlatırken Yalta için Bu demir perdedir diyecek. Şimdi burayı bir okuyalım sizinle. Arkadaşlar Büyük İttifak'ın sonu ne oldu? Yalta Konferansı oldu. Bunu da öğrendik. Çok güzel. Demir perde ne demek? İkinci Dünya Savaşı'nın sonu olan 1945 yılından Soğuk Savaş'ın sonu olan 1991 yılına kadar. Bunun içerisindeki ara dönem yumuşamadır. Onu ileride söyleyeceğim size. Kadar Avrupa'yı iki ayrı bölüme bölen ideolojik çatışma alanlarını ve fiziksel sınırları tanımlar. Yani Doğu bloğudur demir perde. Rusya ve uyduları. Churchill kaleme aldığı hatıralarının Yalta Konferansı ile başlayan bölümüne Demir Perde adını koymuştur. Rusya'nın bu isteklerinden dolayı. San Francisco Konferansı'nın toplanmasının sebebi ne? Artık arkadaşlar Almanya çöküyor. O yüzden diyorlar ki San Francisco Konferansı'nı toplayalım, Birleşmiş Milletleri de kuralım. O zaman San Francisco Konferansı'nın toplanmasının sebebi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kurmak. 25 Haziran 1945'te toplanıyor. Arkadaşlar bu konferansta, San Francisco Konferansı'nda aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 50 müttefik devlet 1945 tarihinde bir araya gelerek 111 maddeden oluşan Birleşmiş Milletler Antlaşması'nı imzalıyorlar ve böylelikle Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı resmen kuruyorlar. O zaman Türkiye bunun kurucu devletlerinden. 24 Ekim 1945 tarihinde Güvenlik Konseyi'nde 5 daimi üyenin yanı sıra imza sahibi öteki devletlerin çoğunluğunun da onaylamasıyla anlaşma yürürlüğe girdi ve Milletler Cemiyeti, Birleşmiş Milletler Teşkilatı kuruldu. ABD, Çin, Rusya, İngiltere, Fransa, demin söylemiştim. 5 daimi üye Güvenlik Konseyi'nde. Potsdam Konferansı'nın özelliğine, Potsdam dediğim şey Almanya'nın savaşı terk ettiği, teslim olduğu olaydır. Arkadaşlar San Francisco Konferansı devam ederken Almanya teslim oluyor. Savaş bitecek yani yavaş yavaş. Bunun üzerine Potsdam Konferansı'nı topluyorlar. Okuyalım. San Francisco Konferansı sırasında 7 Mayıs 1945'te Almanya kayıtsız şartsız teslim oluyor ve Avrupa'da savaş bitiyor. Neyle? Potsdam Konferansı'yla. Müttefikler arasında Berlin yakınlarında Potsdam'da ABD, İngiltere, Rusya bir araya geliyor ve bu konferansı topluyorlar. Bu konferansa SSCB adına Stalin, ABD adına Truman, çünkü artık Roosevelt öldü, hayatını kaybetti. İngiltere adına da Churchill katılıyor. Arkadaşlar ve Almanya ile yapılacak antlaşmaların esasları Potsdam Konferansı'nda belirleniyor. Arkadaşlar bu konferansta neler oluyor? Bakın şimdi neler oluyor. Almanya resmen 4 işgal bölgesine ayrılıyor. Kararını Yalta'da almışlardı. ABD, İngiltere, Fransa SSCB yönetimine bırakılıyor. Almanya için ekonomik ve askeri kısıtlamalar getiriliyor. Savaş suçluların tutuklanmasına ve diğer ülkelerde bulunan Almanların Almanya'ya götürülmesine karar veriliyor. Nürnberg mahkemeleri kurulacak arkadaşlar ve Naziler burada yargılanacak. Avusturya da 4 işgal bölgesine ayrılıyor. Nasıl ki Almanya 4 işgal bölgesine ayrıldıysa Avusturya'nın da 4 işgal bölgesine ayrılmasına karar veriyor. Yani aslında Berlin'in ve Viyana'nın 4 işgal bölgesine ayrılması kararı alındı. Şuraya ben Berlin diyorum. Buraya da Viyana diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Berlin Almanların başkenti, Viyana Avusturya'nın başkenti. Kararları itibariyle Avrupa'nın siyasi, askeri ve nüfus yapısı yönünden büyük önem taşıyan konferansta devletlerin çıkarları doğrultusunda gergin anlar yaşanıyor. Çünkü Rusya çok pay alıyor yani. Diğer devletlerin ağzı uçukluyor burada. Bu anlaşmazlıkların artması daha sonra dünyanın başta iki nüfus alanına yani iki bloğa ayrılması dönemine yol açıyor. Potsdam'ı ve Yalta'yı böyle değerlendiriyoruz. Dikkat edin, Yalta, San Francisco, Potsdam. Yalta'da savaşın sonuçları görüşülüyor. San Francisco'da Birleşmiş Milletler kuruluyor. Potsdam'da artık Almanya, Avusturya arkadaşlar yerle bir ediliyor. Japonya'nın savaştan çekilmesi, onu da birazdan görelim sizinle.